Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Samandağ Hatay Oktay Yapı'dan sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Nadir Uzay Beyefendi var. Merhaba efendim, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk efendim, sağ olun. Biraz sizleri tanıyabilir miyiz Nadir Bey? Oktay Yapı kimdir?
Oktay Yapı 1989'da 24 metrekarelik bir yerde kurulmuş. Zamanla müşteri odaklı, arz talep doğrultusunda sürekli kendini yenileyerek şu anda inşaat sektöründe kaba inşaattan sonra anahtar teslimine kadar olan bütün ürünlerde gerek bayilik, gerek uygulama ve son zamanlarda gelişen izolasyon bilinciyle birlikte izolasyon ürünlerinin üretimini ve uygulamasını yapan bir firma konumuna gelmiştir.
Evet efendim, peki kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
24 yıl oldu.
Bayağı da olmuş efendim.
Evet.
Peki biraz fiziki yapınızdan bahseder misiniz? Kaç metrekare alanda hizmet veriyorsunuz?
Valla şimdi şöyle bir şey var. Hizmet verdiğimiz yerde yetkililerimiz sağ olsunlar. Sanayi bölgemiz olmamasından kaynaklı ya da sanayi yeri olmamasından kaynaklı böyle bölük bölük yerlerde işimizi icra etmeye çalışıyoruz. Bunu topladığımız zaman yaklaşık 1500 metrekare tekabül eder.
Evet efendim. Peki biraz bize çalışma saatlerinden bahseder misiniz?
Çalışma saatleri dendiği zaman ben işkolik bir adamım.
Ne güzel.
Benim için 24 saatin 19 saati ben çalışırım. Ama bizde çalışan elemanlar tabii ki 19 saat çalışacak güce sahip değiller.
Tabii ki.
Genelde biz 8-5 veyahut da 8-6 arası çalışıyoruz.
Evet efendim. Peki vermiş olduğunuz hizmetler hakkında bilgi alabilir miyiz? Hangi uygulamalar gerçekleştiriyorsunuz efendim? Detaylı.
Şimdi şöyle, bizim kendi üretimimiz olan Oktay Yapı bünyesinde kurduğumuz izolasyon ürünleri üretimi, fugasyo ve üretimi var. Bunun hem satışını hem uygulamasını da yapıyoruz aynı zamanda.
Evet efendim.
Daha farklı PVC sektöründe bayilik şekliyle çalışıyoruz. Biz Saraybe'nin bayiliğini yapıyoruz.
Ne güzel.
Çelik kapı sektöründe ise Astaş firmasının bayiliğini yapıyoruz.
Yapı kimyasallarında da ZNR firmasının, fabrikasının bayiliğini yapıyoruz.
Çözüm ortaklarınız yani.
Aynen evet. Yani partnerimiz çok. Bulgan İnşaat. Tabii bu arada Bulgan İnşaat'a ayrı bir parantez açmak lazım.
Evet.
Bizim buraya bu dereceye gelmemizde çok çok büyük katkıları, destekleri var.
Emeği var.
Burada şahsını sizinle aracılığınızla Alaaddin Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Evet efendim.
Katkılarından dolayı, desteklerinden dolayı.
Evet efendim.
Yani gerekeni yapan bir arkadaşımız.
Evet efendim. Evet efendim. Başka şubeleriniz var mı? Başka ülkelerde veya şehirlerde? Merkez ofisleriniz.
Valla şu anda Antakya merkezde bir şubemiz var.
Evet.
Daha önceki şubelerimizi soracak olursanız çok ciddi bir çalışma neticesinde Türkiye'nin Orta Doğu'da imajının en yüksek olduğu zamanlarda biz de o rüzgara kapılıp kalktık.
Evet.
Suriye'de büyük bir şirket yatırım ortaklığına girdik.
Evet efendim. Evet.
Oradan Lübnan'a geçtik ve bu en son Suriye'deki gelişen olaylardan kaynaklı gerek Türklerin imajının zedelenmesi, gerek Türkiye'ye bakış açılarından kaynaklı o şirket bir anda toz oldu.
Evet. Geçmiş olsun efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İnşallah bu krizin en kısa zamanda çözülmesini diliyoruz efendim.
İnşallah ama bunun için çözülebilmesi için gereken adımların atılması kaçınılmaz diye düşünüyorum.
Evet.
Yani bir hastalık varsa ve teşhisinizi koymuşsanız tedaviye geçmeniz şart.
Tabii ki. Peki efendim, sektörde yaşadığınız sıkıntılar nelerdir? Varsa biraz bahseder misiniz bizlere?
Sektörde yaşadığımız sıkıntılar bu zaten işte bölgemizin maalesef tabii ki bölgemizin Suriye sınırında olmasından kaynaklı iş oranlarımız yani %30'lara kadar düştü.
Suriye meselesi de var. Evet.
İstihdam düştü. Biz büyümeye çalışırken bir anda kendimizi tepetaklak aşağılarda görmeye başladık.
Evet efendim.
Yani bu düzelir mi? Düzelmemesi için bir sebep yok. Aslına bakacak olursanız ileriye, sürekli ileriye bakmak zorundayız. Yeni yeni pazarlar arayışına girmek zorundayız.
Tabii ki.
Ama böyle bir şey yaptığımız zaman bizim gerek dil avantajını kullanarak, gerek bölge insanı olmaktan kaynaklı bizim Orta Doğu'dan başka şansımız yok.
Tabii ki. Tabii ki.
Onun için şu anda Orta Doğu'ya gitme gibi bir lüksümüz olmadığına göre Çünkü bakıyorsunuz, yani şu anda bakıyorsunuz Libya henüz istikrar yakalamış değil.
Bu krizin çözülmesi lazım bir an evvel bir şekilde.
Mısır aynen. Suriye Allah bilir kaç yılı alır. Lübnan ha kaynadı ha kaynayacak yine Suriye'den etkilenerek. Bunları bir tarafa bırakın. Bizim bölgemizin geleceği ne olacağı belli değil. Hani buranın, tabii ki buranın, hayır sadece Samandağ'ın değil, Hatay halkının komplesi şu an tabiri caizse diken üstünde duruyor.
Samandağ'da. Evet.
Acaba yarın ne olacak? Acaba savaş çıkar mı? Acaba yani dolayısıyla ne yatırım yapma geliyor içinizden, ne böyle çaresiz bir şekilde bekliyorsunuz.
Ama çok güzel çalışmalarınız olduğunu görüyorum. Yani projelerinizi gördük, en azından biraz bilinçlendik bu konuda.
Evet. Evet.
İnsanlarımızın gerek Arap ülkelerinden olsun, size komşu olan, yani bu krizi bahane etmeyip bir şekilde sizi desteklemelerini öneriyoruz.
Evet. Evet.
Ve de aynı zamanda diğer bölgelerden, yani size yakın Mersin olabilir, İskenderun olabilir, Adana olabilir, hatta İstanbul bile olabilir. Yani sizi izleyen, çünkü çalışmanız çok güzel, kaliteli ve sizin bu konuda ne kadar prensipli ve işinize sadık olduğunuzu da haberini aldık efendim.
Evet. Evet. Evet.
Yani hizmette sınır olmadığını söylediniz. Gerekirse uykusuz bir şekilde 19 saat ya da 24 saat hizmet veriyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Güzel bir çalışma olursa neden olmasın? İstanbul'da hizmet verirsiniz, Mersin'e de. Yani belli bir çerçeve içinde değil de.
Şimdi doğru söylüyorsunuz. Size katılmamak elde değil ama şöyle bir şey de var. Yani bugün yurt dışında hazır kurulmuş bir düzeniniz varken, kendi memleketinize döviz kazandırma olayı varken, ben buradaki pazarı başka arkadaşlara bırakıp da ben oradaki gerek tecrübeme, gerek dil avantajına, gerek bölge avantajına sahipken, yani yurt dışında sizin çalışma ortamınız kurulmuşken, pazarınız hazırken ki bu pazarı oluşturmak için o kadar çaba sarf ettiniz.
Tabii. Tabii. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Bir düzeniniz varken.
Yani benim düşüncem şöyle.
Daha çok Arap ülkelerine.
Buradaki, tabii ki buradaki pazarı buradaki arkadaşlara bırakıp bizim kendi oluşturduğumuz yurt dışındaki şirketlere, ne bileyim firmalara çalışmak daha makul olurdu diye düşünüyorum.
Tabii ki efendim. Biz de onu biliyoruz zaten.
Yani hedefimizde yurt içinden ziyade yurt dışı.
İnşallah biz de olacağını.
Sürekli yurt dışı var.
Ne güzel. O zaman geleceğe yönelik hedefleriniz ve projeleriniz içinde yurt dışındaki bu krizin bir an önce çözülüp Arap ülkelerinde, özellikle Suriye'yi söylüyoruz ve diğer komşu ülkelerimize En kısa zamanda bu problemlerin çözülmesini ve bir şekilde hem onlara destek olma açısından hem onların bize destek olması açısından bu ticaretimizi sürdürmeyi biz de diliyoruz efendim.
Evet.
Çünkü sırf siz değil, diğer sektördeki esnaf arkadaşların da sıkıntısı çok büyük. İnanıyoruz ki biraz zaman alabilir ama zamanla çözülmeyecek problem yoktur. Tabii devlet büyüklerimizden de bir yardım istiyoruz. Bu sorunun çözülmesi için el ayak olmalarını istiyoruz. Evet. En büyük.
Şimdi benim düşüncem şöyle, eğer ki devlet büyükleri ya da yetkili kurumlar üzerlerine düşeni yaparlarsa şayet, bu halkların çok basit bir şekilde bir bayramlaşmayla tekrar bir araya gelebileceğine, eskileri tamamen unutacağına, aramızda geçen ya da yaratılan suni sorunlara rağmen tekrar bir araya gelebileceğine, bu ticaretin, iki ülke ticaretinin, iki halk ticaretinin, gerek sınır ticaretinin kaldı ki olmaması için bir sebep yok. Çünkü bugün ben Hataylıyım, ben Antepliyim, ben Urfalıyım, ben Mardinliyim deyip de benim Suriye'de akrabam yok diyebilecek bir insana siz denk gelemezsiniz.
Tabii ki. Tabii ki efendim.
Suriye vatandaşları tarafından baktığınız zaman da aynı şey. Yani kalkıp da bir Lazkiyeli, bir İdlibli, bir Halepli benim Türkiye'de yakınım yok, benim dostum yok ya da benim akrabam yok diyemez.
Tabii ki efendim. Tabii ki efendim.
Yani burada zaten iki halk, iki ortak bir halk var. Ayrı bir halk yok. Sadece hasbelkader çekilmiş bir tel örgü var. Bunun dışında da bu halkların tekrar bir araya gelememesi için bir sebep ben görmüyorum.
Evet efendim, biz de aynı şekilde diliyoruz. Peki efendim, son olarak sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz, ne mesaj vermek istersiniz efendim?
Yani şimdi biz valla şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim kuruluş felsefemiz insan odaklı. Kaliteden asla ve asla taviz vermeksizin. Ve bir de en önemli şey, bakın malı pazarlamak çok kolaydır. Malı satmak çok çok kolaydır.
Bir garantisi de var.
Ama en önemli şey sattığınız malın arkasında durup,
Garantisini vermek.
evet, aynen.
Biz de arkasındayız diyorsunuz değil mi efendim? Biz de buna inanıyoruz efendim.
Aynen, evet. Aynen. <laughs>
Vermiş olduğunuz bilgiler için size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Samandağ Hatay Oktay Yapı'dan seslendik. Sayın Nadir Uzel Beyefendi çok değerli bilgiler verdiler. Söz Merkez Stüdyolar'da.